Ne yapacağım ben reis? Kızımı görmek istiyorum her dakika. Kızım anasını görmek istiyor. E ben de anasını da görmek istiyorum. Vakit geçirmek istiyorum. Geçmiş bunca zaman. Kaçırdık zamanı. Bir yanda Yıldız var. Yanlış anlar diye korkuyorum. Ne yapacağım ben?
Bak ben senin dostunum Faryalı. Sana top çeviremem. Bu iş sende bitecek.
Nasıl olacak?
Asıl sen ne istiyorsun ha? Beni bir on de bakalım ha?
O ne demek reis?
Yıldız'ı mı? Maya'yı mı?
Kızımı.
Bırak Faryalı. Sen anladın beni. Bak bir kadının kuvvetli sevgisi dağ gibi adamı yerinden oynatır. Sen senin gibi seven bir tane daha yok sanıyordun ha? Böyle bir kolyeyle yatan, bir kolyeyle kalkan. Ha? Yoktu. Var mıydı? Ama varmış. Maya varmış. Senin Yıldız'ı beklediğin gibi o da seni beklemiş. Evladının acısına sarılıp beklemiş. Masal burada iki gözün Faryalı. Senin gözünü boyamasında ne yapsın ha?
Ben var mıyım o masalın içinde bilmem. Biz öyle bir şey yaşamadık ki Maya'yla. Benim kızımın anası. Başım üstüne.
İyi öyleyse işler kolay.
Nasıl kolay?
Senin bir kızın var artık. Sevda dediğin çöpsüz adama göre bir şey.
Yıldız. O benim kalbim.
Ama öbürü de aklı. Bak ben Yıldız'ı severim. O benim kardeşim. Seni ne kadar seviyorsam onu da o kadar severim. Ne yaptı kız? Çıktı çoluğun çocuğun karşısına. Aha Faryalı dedi. Şimdi olanlara bak.
Aklını kaçırsan da kalbin güp güp atar orada. Kalbin dursa akıl neye yarar? He?
Eyvallah.
Limon sıkan mı?
Sen mi yaptın? Midye doldurabiliyor musun sen? Ver.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.